İYİ Parti Mersin'deki bir ilçe hariç bugün Tarsus'la birlikte on iki ilçenin kongrelerini tamamlamış oldu. İnşallah önümüzdeki haftada Mut ilçemizin kongresi gerçekleştirilecek.
İYİ Parti'nin Tarsus ikinci Olağan Genel Kurulu'na katılan önceki dönem Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ve İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin KOCAMAZ, Sun T V mikrofonuna özel açıklamada bulunarak kongre sürecini değerlendirdi.
Gittiğimiz her yerde burada olduğu gibi çok büyük coşku görüyoruz. İnsanların ilgisini, alakasını görüyoruz. İYİ Parti her geçen gün insanlarımızın, milletimizin umudu olmaya e, devam ediyor.
Partisinin her ilçede gerçekleştirdiği kongreleri yakından takip ederek katılımda bulunan Burhanettin KOCAMAZ, İYİ Parti'nin Mersin'deki bir ilçe hariç dün itibariyle on iki ilçedeki kongrelerini tamamladığını belirterek başladığı konuşmasında önümüzdeki haftada Mut ilçesinde kongrenin gerçekleştirileceğini söyledi. İYİ Parti'nin her geçen gün insanların umudu olmaya devam ettiğinin altını çizen KOCAMAZ, bugün Türkiye'de iktidara karşı bilinçli bir şekilde mücadele veren tek parti olduğunu söyledi.
İYİ Parti her geçen gün insanlarımızın, milletimizin umudu olmaya e, devam ediyor. Sayın Meral Akşener'e olan ilgi Türkiye genelinde e, gerçekten gelecek adına çok umut verici. Zaten bugün Türkiye'de iktidara karşı bilinçli, birikimli mücadeleyi veren tek parti İYİ Parti.
Türkiye ekonomisinin gün geçtikçe kötüye gittiğine ve insanların iş bulmakta güçlük çektiğine değinen KOCAMAZ, bu nedenle İYİ Parti'nin milletin bir umudu olarak öne çıktığını yinelediği konuşmasını önümüzdeki seçimde İYİ Parti'nin parlamentoda güçlü bir şekilde yer alacağını söyleyerek devam ettirdi. Tarsus'ta üç listenin yarıştığını ifade eden KOCAMAZ, sonuç ne olursa olsun kazananın İYİ Parti olacağını söyleyerek sözlerini noktaladı.
İktidarı uyarmaya devam ediyoruz. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında izlenen politikalarla ilgili ülkemizin çektiği sıkıntıları milletimiz biliyor, görüyor. Ekonomimiz her geçen gün biraz daha geriye gidiyor. İnsanlar e, iş bulmakta e, gerçekten zorlanıyor. İşsiz sayımız her geçen gün artıyor. E, insanların fakru zaruret içerisinde e, yaşantılarını sürdürmeleri gerçekten çok zor. Bu nedenle de İYİ Parti milletin bir umudu olarak e, öne çıkıyor. Ben bu ilgi ve alakadan e, yapılacak erken ya da zamanında bir seçimde İYİ Parti'nin gerçekten e, milletimizden büyük teveccüh göreceğini ve parlamentoda güçlü bir şekilde yer alacağını e, düşünüyorum. Bu konuda gayret gösteren bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Burada da Üç liste yarışıyor Tarsus Kongresi'nde. Hangi arkadaşımız ipi göğüslerse göğüslesin, kazanan İYİ Parti olacak diyorum. Başarılar diliyorum.